Bu da anlamı hocam. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki cinlerden ve insanlardan, insanların kalbine vesvese veren sinsi vesvesecinin kötülüğünden, insanların Rablerine, insanların melikine, insanların ilahına sığınırım.
Allah razı olsun kızım. Hadi kızım sıra sende.
Ben de İhlas suresini okuyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bu da anlamı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki Allah birdir. Allah eksiksiz bir samettir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Her şey ona muhtaçtır. Doğurmadı ve doğrulmadı. Ona bir denk de olmadı.
Maşallah kızım. Kutlu doğum vesilesiyle çocuklar. Size gofret almıştım. Bekleyin getireyim.
Yani gerçekten sureleri çok güzel okudunuz.